Herkese merhaba, Öz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir cheesecake tarifim var. Ben vişneli olarak hazırladım. Tam ölçülü, tam kıvamında bir cheesecake oldu. Detaylı bir şekilde anlattığım bu nefis cheesecake'imi güvenle siz de hazırlayabilirsiniz. Şimdi sizi hemen bekletmeden tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kalıbımı hazırlamakla başlıyorum. on sekiz santimlik kelepçeli kalıp kullandım. Kalıbımın tabanını ve kenarlarını kaplayacak şekilde alüminyum folyo ile sarıyorum. Bu şekilde sarıyorum ki uzun sürede pişeceği için kenarları hemen kızarıp içi çiğ kalmasın diye tabanıyla birlikte sarıyorum. Çünkü suyun içinde pişireceğiz. Her tarafını güzelce kaplayacak şekilde sarıyorum. Tabanından herhangi bir su geçmesin. Evet, kalıbımı bu şekilde hazırladım. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Cheesecake'imin tabanını hazırlayacağım. Bir paket yulaflı bisküvi kullandım. Bisküvileri robotta çekiyorum. Ya da robot kullanmıyorsanız buzdolabı poşetinin içine koyup da ezebilirsiniz. Bu arada malzeme miktarlarının detaylarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bisküvileri çektikten sonra küçük bir kase kadar fındığı da robotta çekiyorum. Fındık yerine istediğiniz kuru yemiş kullanabilirsiniz. Ceviz ya da badem gibi. Ya da istemiyorsanız koymaya da bilirsiniz ama güzel bir lezzet kattığını söyleyebilirim. Evet, fındıkları da bisküvilerin üzerine ekliyorum. Üzerine dört yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağı ekliyorum. altmış gram gibi. Tereyağı, fındık ve bisküvileri iyice özleşene kadar karıştırıyorum. Bu arada sevgili arkadaşlarım, hemen şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Eğer buraya kadar izleyip videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olun ki yeni tariflerimden haberiniz olsun. Lütfen zili de açmayı unutmayın. Eğer zili açmazsanız yeni tarifler yüklediğimde haberiniz olmaz.
Taban karışımı hazır. Şimdi kalıbıma boşaltıyorum ve güzelce sıkı bir şekilde yayacağım. Tabanına ya da kenarlarına yağlı kağıt koyma gereği duymuyorum. E, çünkü hiçbir şekilde yapışmıyor. Çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Siz isterseniz tabanına ve kenarlarına yağlı kağıt kaplayabilirsiniz tabii ki. Evet, tabanına bu şekilde kaşıkla ya da bardağın tabanıyla iyice güzelce bastıra bastıra tabanını yayacağım ve iç malzemeyi hazırlarken buzdolabında dinlendireceğim. Gerçekten çok nefis bir cheesecake oldu arkadaşlar. Eğer evde yapmayı denemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Ölçülere uygun bir şekilde yapıyorsanız kesinlikle aynen bu şekilde olacaktır. Aynı zamanda siz de benimle aynı fikirde misiniz bilmiyorum. Evde yapılan her şey her zaman en sağlıklı, en lezzetli ve en ekonomik olanıdır. Karıştırma kabıma üç yüz gram labne peyniri alıyorum. Eğer peyniriniz suluysa arkadaşlar mutlaka süzgeçte bir süre bekletin ki süzülsün. Kesinlikle suyuyla birlikte kullanmamamız gerekiyor. Üzerine yarım su bardağından iki parmak fazla şeker ilave ettim. Ve iyice krema kıvamına gelinceye kadar, şeker içinde eriyinceye kadar çırpıyorum. Mikser kullanmayanlar için elle de çırpılabilir. El çırpıcısıyla bu kıvama gelinceye kadar çırpıyorum. iki yumurta ekledim. Bu arada ben vişneli hazırladım ama arkadaşlar siz sosunu istediğiniz meyveyle hazırlayabilirsiniz tabii ki. Ben vişneleri tane tane gelsin istediğim için hiç blenderdan geçirmedim sosunu. Eğer siz farklı bir meyve kullanıyorsanız blenderdan geçirip püre kıvamında da kullanabilirsiniz. Üzerine iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bir kutu krema ilave ediyorum, iki yüz milim. Bu krema soslar için kullanılan krema değil, pastalar için kullanılan krema arkadaşlar. Soslar için olan krema daha sıvı kıvamda çünkü. Bir yemek kaşığı limon suyu ekledim. Ve yarım limonun da kabuklarından rendeliyorum. Son olarak yarım tatlı kaşığı şekerli vanilin ilave ettim. Çay kaşığının ucuyla tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Harcım hazır.
Hazırladığım karışımı kalıbıma döküyorum. Üzerinde hava kabarcıkları kalmaması için kürdanla şöyle bir geçiyorum. Eğer hava kabarcıkları varsa patlatıyorum kürdanla. Kalıbımı fırın tepsisine yerleştirdim ve tepsiye sıcak su döküyorum. Böylelikle cheesecake'im hiç çatlamadan güzelce pişecek. Eğer cheesecake pişmeden tepsideki su biterse mutlaka ilave yapmamız gerekir. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında bir saat pişirdim. Fırınlarda pişirme hızları değişebiliyor arkadaşlar. Siz kendi fırınınıza göre lütfen kontrollü olun. Cheesecake pişerken ben de sosunu hazırlayacağım. Dondurulmuş vişne kullanıyorum, iki yüz gram. üç yemek kaşığı şeker ilave ettim. Tencereme aktardım ve üzerine su ilave ediyorum. Önce bir su bardağın dörtte birini ilave ettim. Daha sonra onun kadar daha ilave ettim. Yani toplamda yarım su bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitre standart su bardağı. Nişastasını da ilave ettikten sonra ocakta pişireceğim. Silme bir yemek kaşığı kadar da nişasta ilave ediyorum. Nişasta içinde iyice kaybolana kadar öncelikle karıştırıyorum. Daha sonra sos kıvamına gelinceye kadar pişireceğim. Evet, kısık ateşte sosumu pişiriyorum. Bakın, bu kıvam tam kıvamı. Aynen bu kıvamdayken artık sosumu soğumaya alıyorum. Cheesecake'i de fırından çıkardım. Bakın, hiçbir şekilde çatlama olmadan nefis bir şekilde pişti. Fırından çıkardıktan sonra on dakika kadar bekletiyorum. Şimdi üzerine sosunu döküyorum ve soğumaya bırakıyorum. Ee, soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. En ideali bir gece buzdolabında beklemesidir arkadaşlar. Ya da sabahtan yapıp akşama kadar beklemesi de olabilir. Ama mutlaka bir süre buzdolabında beklerse kıvamı, lezzeti çok daha güzel olur. Evet, cheesecake'imi buzdolabından çıkardım. Bu şekilde şimdi kalıbından da çıkaracağım. Kenarlarını şöyle bir aralandırıyorum daha kolay çıkması için.
Evet, bakın yağlı kağıt koymadığım halde kolaylıkla kalıptan çıkıyor zaten. Evet, servis tabağıma aktaracağım. Şimdi servis edip size göstermek istiyorum. Bakın sizin de gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kesilebiliyor. Mutfakla haşır neşir olan olmayan herkesin çok kolaylıkla evde hazırlayabileceği tam kıvamında nefis bir cheesecake oldu. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.